Ama şimdi ben bir video getirdim. Bu videoyu bir izleyelim. Arkadaşlar Tuncay Özkan'ın bir videosu var. O videoda Kanal Türk'ün niye o dönem cemaat olarak bilinen Koza İpek'e, Akın İpek'e niye sattığını.
Ama o sattı. Tuncay Özkan sattı.
Evet ama bakın satarken de ne söylüyor? Bunları unutmayalım.
on iki milyon doları mı sattı? yirmi milyon, öyle bir ciddi bir paraya.
Evet. Yani satarken de gayet mutlu, izleyelim.
Evet.
Biz bugün Kanal Türk denilen aracımızı sattık. Neden sattık? Çünkü zorda kaldık. Ha bir de ve alanlara teşekkür ediyorum bakın. Koza grubuna da buradan teşekkür ediyorum. Eğer olmasaydı, Koza grubu gelip bunu almasaydı, yarın bu malların tamamı haraç mezat gitmişti. Haraç mezat gitmişti.
Yani bu saatten sonra kime satıldığı da önemli değil diyor.
Ne önemi var bunun, ne anlamı var? Koza grubu almış alsın. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kanal Türk öyle bir güç ki Koza grubu o güçle zaten birlikte yürüyecektir. Onun karşısına çıkamaz. Efendim bu efendim bu durumda neden o gruba satılmış? Gruba teşekkür ediyorum aldıkları için. Gösterdikleri iyilik için de teşekkür ediyorum. Yardım için de teşekkür ediyorum. Neden satıldı? İşte burada. Bundan dolayı satıldı.
Şimdi değerli izleyenler, bu video oldukça önemli. Hani C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu o dönem devlete güvenmedik, işte FETÖ güçleri vesaire diyor ya. Bir kez daha bu videoyu izleyelim, daha doğru analizler yapalım.
Biz bugün Kanal Türk denilen aracımızı sattık. Neden sattık? Çünkü zorda kaldık. Ha bir de ve alanlara teşekkür ediyorum bakın. Koza grubuna da buradan teşekkür ediyorum. Eğer olmasaydı, Koza grubu gelip bunu almasaydı, yarın bu malların tamamı haraç mezat gitmişti. Haraç mezat gitmişti.
Yani bu saatten sonra kime satıldığı da önemli değil diyor.
Ne önemi var bunun, ne anlamı var? Koza grubu almış alsın. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kanal Türk öyle bir güç ki Koza grubu o güçle zaten birlikte yürüyecektir. Onun karşısına çıkamaz. Efendim bu efendim bu durumda neden o gruba satılmış? Gruba teşekkür ediyorum aldıkları için. Gösterdikleri iyilik için de teşekkür ediyorum. Yardım için de teşekkür ediyorum. Neden satıldı? İşte burada. Bundan dolayı satıldı.
Şimdi Tuncay Özkan o dönem milletvekili değil, sivil, medyacı, gazeteci. Şimdi Kanal Türk'ü zorda kaldım, sattım diyor ve alanlara da teşekkür ediyorum diyor. Yoksa yok pahasına gidecekti diyor. Yani aslında bir dönem ya da o dönemde eleştiri varken eleştirilere karşılık efendim ne yapsaydım sattım işte alanlara da teşekkür ederim diyor, övüyor onları. Sonra da C H P lideri herhalde bu videoyu unutmuş olacak ki, Tuncay Özkan da söylediklerini unutmuş olacak ki o dönemde baskı vardı. Bu yüzden işte biz sivil iradeye gidemedik diyorlar. Tuncay Özkan işte öyle demiyor. Teşekkür ediyor.
Ya bu tırıvırı ya bu uydurma. Yani e, kesinlikle unuttu. O söylediklerini unuttu.
Hı hı.
Kanal Türk, hatta Kanal Türk'ün satışında inanılmaz bir tepki vardı. Hatırlıyor musun? Sosyal medyada linç ettiler Tuncay Özkan.
Evet.
Nasıl satarsın falan diye.
İşte ona cevaben diyor ki teşekkür ediyorum diyor.
Ha, evet. İcralık olmuştuk, mahvolmuştuk. İşte efendim Akın İpek de Koza grubu da geldi sağ olsun. Bedelinin çok üstünde. Para vererek beni de ihya etti. Borçlarımı da kapattım demeye getiriyor. <laughs> Yani bu, anlamı o.
Evet. Şu da önemli ee, Sayın Tuna Öztunç.
Ya
Sayın Tuncay Özkan, sana bu flash diski kim verdi?
kim verdi? Hangi, ki nereden aldın?
Yani bu işleri en iyi bilen, son on yıl hariç, geçmişi en iyi bilen, FETÖ'nün içerisindeki geçmişten bahsediyorum. En iyi bilen Nurettin Veren'dir. O dönemde de kanal satılana kadar kanal bünyesinde program yapan, daha doğrusu bazı programlara çıkan, yani bilmiyorum kendisine sormak lazım.
Belki de Nurettin Veren mi verdi o artık?
Nihayetinde burada program yapıyor, söylemiyor ama yani çünkü zaman zaman programlarda dile getiriyordu Nurettin Veren. Biz bir listeyi verdik ama işlem yapılmadı. Burada da benzer bir şey var. Acaba kendisine sormadım.
Bilmiyorum, sormak lazım. Yani kendisine sorulduğunda cevap verir.
Öyle bir şey de olabilir. Çünkü zaman zaman da o Kanal Türk Tuncay Özkan'dayken kendisi oraya çıkıyordu ve e, önemli şeyler söylüyordu. iki üç kez çıktı.
Çıktı çıktı ama e, o mu verdi? Sormak gerekiyor.
Evet.
Kendisi de açıklamayı yapsın.
Ya en iyi bilen Nurettin Veren olduğu için geçmişi, yani FETÖ'nün o bugünkü generaller, hani FETÖ'cü olanlar var ya, geçmişte çünkü onların döneminde T S K'ya yerleştirildiği için. Bu yüzden son on yıl hariç hani yeni girenler değil de eski girenler. Zaten o flash diskin içerisinde de eski girişli olanlar var. Ki iki bin yediden bahsediyoruz zaten.
İşte Genelkurmay'da da örtbas edilmiş, hiç dosya açılmamış bile.
Hı hı.
Sümen altı olmuş, gitmiş. Kozmik odaya girilmesiyle birlikte zaten süreç tamamen hız kazandı.